Herkese merhaba arkadaşlar, Porsuk Oyunda kanalına hoş geldiniz. Bugün A Dusty Trip'in yeni bölümüyle karşınızdayım. Bakalım oyuna güncelleme gelmiş diyorlar. Ne gelmiş bilmiyorum ama ben bakacağım arkadaşlar. Ben bu oyunu çok seviyorum. Bu oyunun atmosferi harika, harika, harika. O kadar muhteşem ki. Buradan biz, aha burada bir sürü araba maraba var la. Aha çim arkadaşlar, artık plains diye, çimler diye bir şeyler gelmiş. Yeni bir güncelleme gelmiş. Bakalım burada insan evlatları gelsin. Dört kişi gelmek isteyen var mı? Gelin arkadaşlar, beraber gidelim. Hadi hep beraber denizlere, kumsallara, çimlere yolculuk yapalım arkadaşlar. Daha önceki yerler her yer tozlu. Bir sefer çim var. Bakalım çimin tadı nasılmış? Çim kokusunu özledim ben. Güzel güzel arkadaşlar. Bu arada destek olmak isterseniz lütfen bu videoyu beğenseniz çok güzel olabilir yani. Bir de abone olsanız muhteşem olur. Ellerinize sağlık güzel insan. Şimdi arkadaşlar The Plains diyor. The Plains'te helikopter gösteriyor. Acaba helikopter mi var lan burada? Ulan helikopter tamir ediyor olmayalım. Arkadaşlar ben helikopter te- tamir etmeyi bilmiyorum ama öyle bir şey varsa da çözeriz, sıkıntı yok. Ama benim hedefim araba tamir etmek. Şimdi bir şey bu doğruya doğru. Ne oldu lan? Geç yükleniyor arkadaşlar. Yeni map'i bayağı donattılar herhalde. Arkadaşlar oyun çöktü oyun. O kadar çok oyuna talep var ki oyun çöktü arkadaşlar. Güncelleme geldi diye herkes var çılgınlar gibi oynamak istiyor bu oyunu şu anda. O yüzden var ya inanılmaz bir kalabalık var. İnanılmaz, bak geri çöktü. Ne zaman yalnız kalmak istesem hep etraftan insanlar doluşuyor. Aha, aha ev, oha. Arkadaşlar bayağı değişmiş lan oyun. <laughs> Şişeler. Ne bakıyorsun evladım, senin suratın da yok. Bakayım lan. Arkadaşlar bu arabayı mı toplayacağız? Oğlum etrafıma uhlevi müthiş bir şey yapmışlar. Aa ne oldu lan? Gökten arabalar düştü. Arkadaşlar çok ilginç şeyler oluyor. Oğlum bizim arkamızda bir tane daha adam var. Burada bir tane daha var. Bu neymiş böyle? Aa bu arabaları toplayabiliyoruz mu lan? Aa bakalım. Daha biliyoruz mu? Daha biliyoruz. İyi, bir sıkıntı yok gibi. Karşı taraftan toplasak, yeşili toplasak toplayalım. Bakalım işe yarayacak mı? Bu arabalar çalışıyor mu ona pek emin değilim ama göreceğiz. Kapı oğlum bir sürü araba var lan. Arkadaşlar motorunu taksak güzel olabilir yani. Motor, radyatörü de tak evladım. Taktın mı? Eferin keleş. Arkadaşlar. Oğlum nereye taktın? Düzgün taktın mı? Aferin. Güzel. Evet her şey tamam herhalde. Bakalım bir araba çalışacak mı? Test edelim. Ha, benzin yok. Benzin. Benzin yok. Benzin. Benzin. Arkadaşlar benzin sanırım bir arabanın benzini yok. Yok. Başka neyi yok? Motor da göstermiyor. A, demek ki bu arabalar toplanmıyor. Biz bu arabaları boşuna topluyoruz demek ki. Oğlum helikopter pisti falan yapmışlar. Oo acayip arkadaşlar var ya, müthiş geliştirmişler. Var ya oyuna boruyu döşemişler ya. Bize yine kaldı bu Hacı Murat. <laughs> Ben biliydim bu arabanın yanına düşeceğimizi zaten. Diğer arabaların çalışmadığına yüzde yüz eminim yani. Arkadaşlar vallahi billahi yemin ediyorum ya. Nedir bu çektiğimiz çile? Bu arabadan kurtulamadık bir türlü. <laughs> Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar emektar nihayetinde yani. Ayağımızı yerden kesin diyoruz da zombiler bizi bırakmıyor ki bir sağa sola gidelim. Aha elma. Arkadaşlar millet höpürdetmeden ben bir tane yiyeyim. Diğerleri görmeden vallahi. Anam bu ne la? Arkadaşlar ben bu adamı gördüm hep korkuyorum zaten. Şimdi Şimdi herkes fantastik olarak kafasına göre takılıyor. Hiçbir şey yaptıkları da yok açıkçası. Ben yine de bunlara hiç bakmadan arkadaşlar kendi yolumu çizmeye karar verdim. Çünkü buradaki insanlara pek güvenilmiyor arkadaşlar. Ne yaptıkları da belli olmuyor. Geçen gün ne yapmıştık biliyor musunuz arkadaşlar? Geçen gün ben böyle dedim ki kardeşim kapıya mapıya ne gerek var dedim. Bastım gaza arkadaşlar, bastım gaza. Birinci zombiden kurtulduk, ikinci zombiden kurtulduk derken ondan sonra başıma bir de çölde fırtına çıktı arkadaşlar. Tozlardan dolayı nalları diktim bin. Demek ki neymiş? Kapıları takmak gerekiyormuş. Çünkü e, daha çok cover sağlıyor. Yani daha çok kalkan sağlıyor. Kalkan gibi bir şey işte. Koruma sağlıyor. Arkadaşlar minibüs var, her şey var ama bu arabada sanki bir eksiklik var gibi. Ne eksikliği var bu arada mesela? Sizce ne eksikliği var? Bence kapı eksikliği var. Bir de başka bir eksiklik var mı? Bir de benzin eksikliği var. Oğlum burada benzin yok la. Benzin deposu koyaydınız. Arkadaşlar şunun kapağını bir kapatalım. Arkaya mı takılıyor acaba? Takılıyor. Güzel güzel, harika. Tamponlar çok önemli arkadaşlar. Çünkü ben yollarda zombilere mombilere çarpıyorum. O yüzden çok önemli bence. Yani bu arabayı ben tek başıma topladım. Oğlum bunlar arabayı çalıştırmışlar gidiyorlar. Beni alın lan. Ben almadan gitme oğlum. Ben al. Yürü. Bas gaza kaptan. Evladım düzgün sürsene. Arkadaşlar ne oldu? Benzin mi bitti? Allah sizi kahretmesin. Bitmedi mi lan? Arkadaşlar keşke arabayı ben alsaydım ya. İn lan arabadan ben, ben süreyim. Bıraksın süremiyorum arkadaşlar. Buğday taneleri buğday taneleri yapmışlar. Oğlum çiftçiliğe mi giriştik biz burada? Oğlum hiç onlar benzini bulmuşlar ama ben niye bulamadım benzini la? Herkes benzini menzini bulmuş. Aha şuradaki lambayı çalak. Öteki arabayı da arkadaşlar bunlara güven olmaz. Biz yine kendi şeyimizi kendimiz keseceğiz. Kendi bağımızı kendimiz keseceğiz. Bunlara hiç güven müven olmaz. Ben bu insanlara hiç güvenmiyorum niyeyse. Bu ne lan? Yağ mı? Aha muz. Hmm, ham yaptım değil. Arkadaşlar ben bu lambayı alayım. Karanlıkta bana lazım olur bu ihtimal. Ama lambayı nereye koyacağım bilmiyorum. Eteş. Şuralara bir yerlere yapıştıramıyor muyduk ya? Bir yerlere eteş meçeş diyor. Bak hiç benzinim yok. Şuraya koysak aşağı düşer herhalde. Bu arabanın benzini ne kadar kalmış ki? yedi litre benzini var. Dünya kadar benzini var bu arabanın da. Benzin bayağı çok. Oğlum bizi yanlış yere götürmek la. Oğlum ben burayı çok seviyorum arkadaşlar. Lütfen. Arkadaşlar gidiyoruz ama yani bindik bir alamete gidiyoruz kıyamete yani. Oğlum senin süreceğin arabayı in lan arabadan, ben sürerim arabayı. Lan yürüsene oğlum. Lan yürü. Kosnuk. Alo. Oğlum abicim kaputu niye açtık? Senin kaputta bir şey yok ki. Lan sürsene oğlum arabayı. Allah'ım ya Rabbim ya. Şabalamettin. Oğlum sürsene. Heh, aferin keleş. Bas gaza. Bas, daha yolumuz uzun. Aşağı düşürmeden. Arkadaşlar kapının üstünde duruyorum ama inşallah direğe mireye çarpmaz bu gerizekalı. Vallahi çarparsa araba yolda kaldım. Lan ben burada kaldım. Lan beni alın. Lan beni alın oğlum.
Lan oğlum ben alın, ben burada kaldım. Arkadaşlar yolun ortasında mahsur kaldım. Ha? Ben burada kaldım. Allah'ım yarabbim. Oğlum bu çocuk hakikaten biraz şebelemettin ya arkadaşlar. Bu çocukta biraz beyinde sıkıntı var yani. Ya araba kullanmayı bilmiyor. İki de bir çimlerin üstüne çıkıp duruyor. Her on saniyede bir güncelleme gelmiş gibi iki de bir durup duruyor. Bir de ben de düşüyorum, benden sonra durmuyor. Kaptan beni almayı unuttum. Oğlum ben kaldım burada. Allah'ım yarabbim. Oh be. Yürü. Bas gaza, bas gaza yürü. Süleyman yürü. Süleyman yanak. Siz böyle dönün de ben totomu görün. Anca totomu görmeye layıksınız. Etrafta manzara olarak görmeyin siz. Ah, arkadaşlar. Çimli, güzel, huzurlu. Şu an kendimi çok huzurlu hissediyorum. Ama bir dakika, ufak bir teknik problem var. Şimdi bu araba iki kişilik ya arkadaşlar. Sanki hava biraz karardı gibi geldi bana. Allah! Adam gitti. Arkadaşlar bir dakika. Arabayı binmem lazım. Oğlum bir şey oldu arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar, bu işte bu, var kapı gitti. Arkadaşlar <laughs> adam ortadan kayboldu. Araba çok az gitti kendi kendine. <laughs> Allah arkadaşlar çok kötü oldu bu. Adam oyundan çıktı arkadaşlar. Bizim araba kayboldu. Oğlum bizim ne dedim çektiğimiz. Aha uçak geliyor. Uçak yalpalıyor. Oğlum üstüme uçak düşüyor. Arkadaşlar Arap. Oğlum uçak düştü lan. Ah arkadaşlar kafama uçak düştü. Allah oğlum lan ne oldu lan? Allah Allah. Press V to V revive. Revive ettim. Ama gelmedi. Mami mami. Engorici. Atelengey. Arkadaşlar çok ilginç bir şey oldu. Uçak düştü. Oğlum ben burada kaldım lan. Arkadaşlar biz bir daha girelim. Yapacak bir şey yok yani. Kafam karıştı benim. Ne oldu? Çok ilginç şeyler oldu yani. Allah Allah. Bir gariplik var ama neyse. Kafamıza uçak düştü arkadaşlar. Bir kere daha deneyeceğim. Arabayı bir sefer ben süreceğim. <laughs> Ah başladı. Bir sefer doğru sonuca girdim. Doğru girdim. Aha etrafımda yıldızlar saçıyorum. Etrafıma yıldızlar saçıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar az önceki arabayı benim tamir etmem gerekiyor derken he, o arabalar büyük ihtimal e, Globe şeydi. Büyük ihtimal arkadaşlar V I P'di. O yüzden V I P yani özel adamların bir tanesinin arabasıydı muhtemelen. O yüzden biz kendi işimizi kendimiz görelim arkadaşlar. Hemen hiçbir şekilde vakit kaybetmeden çılgınlar gibi sağa sola şeylerimizi takmalıyız. Ee, buradaki komponentlerimizi takmalıyız. Gel bakayım buraya karbüratör hocam benim. Gel gel sana lazım senin. Senin karbüratör olarak senin görevin var. Arabadaki soğutmayı sen sağlayacaksın. De bu arabanın motoru nerede la? Aha motor burada. Arkadaşlar az önce benzini bulamamıştım. Demek ki bu şebelemettinler, az önceki şebelemettinler benim benzinimi daha götürüp öteki arabaya dökmüşler. Aha işte benzini bulduk. Benzin burada. Gel bakayım buraya benzin. Bir dakika arkadaşlar. Kontrol edelim de sonra içerisinden başka bir şey çıkıyor. Yani yüzde onu su çıkıyor. Ondan sonra arabanın motoru bozuluyor. Zaten araba zaten bozulmak için bahane arıyor. Gördüğünüz gibi araba zaten küflenmiş. Ha, Gitti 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 gitti. Az önce arkadaşlar üstüme uçak düştü. Vallahi bir anda uçak yalpaladı yalpaladı yalpaladı. Fışıkta uçuma gitti. Arkadaşlar bayağı bir benzin koyduk. dokuz litre. Güzel. Bir sıkıntı var mı? Yok. Arkadaşlar az önceki el frenlerini bence şuraya bir yere koyalım. Arkadaşlar buradan aa muz fırladı gitti la. Dur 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 sakin ol. Muza hocam daha işimiz var. Buraya atsak çok güzel oldu. Süper. Şimdi arkadaşlar iki tane de tekerleğe ihtiyacımız var. Üç tabanları bir takalım. Yolda bir şeye çarparız, muhafaza muhafaza bizi her türlü korumaz. Önemli şu anda. Tak bakayım şuraya, güzel. Şimdi bu neymiş böyle? Bir dakika bir dakika bir dakika. Bu işte bir tetik var. Bir dakika. Tekerleğin bir tanesi burada. Güzel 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 güzel. Tak tekerleği taktım. Bir tane daha tekerlek lazım. O nerede? O da buradaymış. Çok güzel. Arkadaşlar çılgınlar gibi ilerliyoruz. Arkadaşlar bir like'ınızı alsak şöyle bir o güzel ellerinizle bir like yapsanız videoya şöyle beğenseniz çok güzel olabilir yani. Teşekkür ederim. Bir de abone olsanız var ya şöyle bin aboneye doğru yavaş yavaş ilerliyoruz. Bu hızla yaklaşık olarak elli sene sonra bin abonemiz olacak. <laughs> Arkadaşlar çok güzel olacak. Şimdi bir tane daha kapıya ihtiyacımız var. Burada bir tane daha kapı buldum ben. Oğlum bu arabanın kapıları beyaz mıydı ya? Dur bakayım. Arkadaşlar her şey güzel gibi. Önde camımız da var. Cam olması çok güzel. Fırtınaya karşı bizi korur. Yani burada toz olmasa da yine sonuçta polen bir böcek vardır. Benim polene de alerjim var zaten. Göremiyorum. Gözlerim kızarıp duruyor. O yüzden arabanın camının olması muhteşem. İnşallah kliması da vardır ama bu arabadan çok fazla bir şey bekliyoruz. Bence kliması yoktur bu arabanın. Neyse. Şimdi arkadaşlar bizim burada bu arabanın arkasına takacak bir şeye ihtiyacımız var. Yani bir tane romorka ihtiyacımız var ama romork ortalarda var mı göremedim. Neyse evin arkasında bir şey var mı? Yok gibi. Oğlum bu tekerleklerle dinozor tekerleği mi la? Bu ne böyle? Bir dakika şu muzu ben bir alayım. Arkadaşlar hiç polemiğe gerek yok. Bence direkt muzu yiyeyim geçeyim. Bu elmayı da arabanın arkasına koyayım. Elma arabanın arkasındaki kutuda kalsın bence. Bidonu alsam mı? Bidonu gerek yok. Boş bidonu ne yapacağız değil mi? Şunun arkasına bir takalım hemen şunu. Taksana kardeşim. Ön taraf için mi bu? Bakalım. Güzel. Her şey güzel arkadaşlar. Bence muhteşem bir şekilde şimdi gaza basma zamanı geldi. Ufaktan seyahate başlıyoruz sizlerin desteği sayesinde. Arkadaşlar her şey hazır. Ara hazır mısınız? Hazır mısınız? Toma filmimize biniyoruz inşallah. Artık bence tamam hayatı. Arkadaşlar şimdi check edelim. Aküyü taktık mı? Taktık. Aküyü biz takmadık. Kendisinden vardı. Karbüratör tamam, motor tamam, benzin tamam, su tamam. Arkadaşlar hakkınızı helal edin. Ben gidiyorum. Dındır. Oğlum bir dakika lan. Araba bir yalpaladı sanki buradan çıkarken. Yolu düzgün yapmamışlar. Keşke buraya bir tane rampa mampa yapaydınız. Oğlum bu arabanın tekerleği falan mı yok ya? Bir dakika. Bu arabanın sanki bir tekerleği eksik gibi. Yo, tekerleği eksik olsa yamuk olurdu. Niye öyle ben kaldım burada? Şu kapıyı bir kapatalım. Benzin bitireceğiz neredeyse burada ya. Aha el fenerini unutmuşuz arkadaşlar. Tabi tabi arkadaşlar ben ilk araba sürdüğümde el fenerini unutup yaklaşık olarak bir beş kilometre yol gitmiştim. <laughs> Neyse sıkıntı olmamıştı en azından. Bir sıkıntı olmamıştı. Araba böyle gidiyordu normal ama biraz yavaş gidiymiş demek ki. Aynı bugünkü gibi. Bir dakika bu işte bir gariplik var. Bu araba sağa dönmüyor oğlum. Bu araba bozuk lan. Arkadaşlar İşte yola çıktım. Artık beni kimse durduramaz. Artık yukarıdan bir uçak uçak düşerse üstüme eyvallah diye geçeriz. Yapacak bir şey yok. Binini porsuk bin şampuan geliyor. Sonunda yola çıkıyor. Vites değiştirme de olsa güzel olurdu. Şöyle ikiden üçe taksak, üçten dörde taksak, beşten direkt birde bire takıp arabayı direkt ortadan ikiye bölecek. Çok güzel olurdu. Her şey güzel ama benzin çok hızlı bitiyor bence. Bence benzin bulmak biraz zor olacak. Az önceki arabayla sekiz yüz metreden fazla yolu çok kısa sürede geçmiştik. Daha doğrusu araba hızlıydı, şoför berbattı. Aa, yolun ortasında taş var bir tane, ona dikkat etmek lazım. Aa, bir tane ev buldum. Arkadaşlar inşallah zombi yoktur diyeceğim ki zombinin olmadığı ev mi var? Bir dakika, güzel. Arabayı döndürmemiz lazım. Arkadaşlar bu çimli mimli olaylar fena değilmiş. Ben beğendim çimli olayları ama arabayı bence güzel park etmek lazım. Hayır hayır hayır, arabayı durdur, benzin biter. İnelim. Arkadaşlar zombiye çaktırmadan bir şeyler almaya çalışacağım içeriden. Yani özellikle de benzin. Mesela zombi, mutant. Oğlum bir dursaydın direkt bana saldırıyor. Arkadaşlar ben bunlara var ya kıl oluyorum kıl. İçeride benzin var mı? Benzin göremedim ama yağ var sanki. Yağ var, bal var, benzin yok. Gerçekten içeride benzin yok. Benzin yoksa da benim burada işim yok. Ama ya yukarıda katta varsa? Yukarı kata nasıl çıkacağız ki? Yukarı kata çıkmak için bir merdiven var mı burada? Anam başım döndü. Açlıktan başım döndü bir dakika. Oğlum üst katta da mı varmış zombi? Yokmuş. Aa, üst katta arkadaşlar her şey güzel. Bu ne lan? Oyun kontrolü buldum. Güzel. Oha, radyatöre bak. Arkadaşlar bunu camdan aşağı bırakırsam var ya, camdan aşağı bırakabilirsem bence süper olur. Hiç zombi bize bulaşmadan bence çok güzel bir şekilde ilerleriz gibi geliyor. Benzin. Benzin mi lan, bir dakika. İçine kontrol edelim. Oo, dünya kadar gaz var arkadaşlar. Bu gaz var ya bizi nereye kadar götürür bilmiyorum ama bayağı bir götürür bence. Bu da bu, bunun içinde su var mı? Gaz. Arkadaşlar saf gaz bulduk. Bir sürü her yerden gaz bulduk. Motor yağını da alacağım. Arabanın arkasındaki bagaja atacağım. Bakayım. Oil. Güzel. Yağ bulduk. Başka? Bunlar ne işe yarıyor bilmiyorum ama şunu da alasım var. Bu oyun konsolu. <laughs> İşime yarar belki. Ee, bu ne la? Bu ne ki? Bowling topu mu? Oğlum ben bu... Aha, kazık. <laughs> Kazığı ne yapacağım oğlum? Arkadaşlar bu ne şişe? Şu mavi olan neymiş ya? Dur bakayım bir. Water. Aa arkadaşlar water. Water çok önemli. Su. Bir dakika oğlum, niye yamuldu lan böyle bu? Yamulma evladım. Suyu kontrol etmekte zorlanıyorum. Heh, tamam. Bu ne? Çikolata mı lan bu? Yedim. İnşallah ölmem. İnşallah son kullanma tarihi geçmemiştir. Bu ne? Dişli. Bunlar işe yarıyor bilmiyorum. Ama biber var. Biber işime görür mü? Bence görür arkadaşlar. Başka da bir şey kalmadı zaten. İşimiz görecek her şeyi aldık çünkü. Bu teki bence araba farı gibi ama dur bakalım, belli olmaz, ben gideyim. Güzel. Ne şey güzel. Şu kapıyı da kapatalım da bu adam üstümüze çıkmasın. Heh.
Maazallah gelir melir. Yani tam arabayı bu tarafa getirmek lazım. Bence getirelim, bize şey sağlar yani. Gel bakayım sen buraya düldül. Düldül. Arkadaşlar bu oyunu ben çok sevdim vallahi, çok güzel. İnşallah oyunun bağlantısı falan kopmaz yani. Her şey olabilir arkadaşlar, çünkü çok yoğun olduğu için sunucular çok yoğun arkadaşlar. Yeni güncelleme geldi diye herkes hüra diyor. Herkes oynamaya çalışıyor bence. Neyse. Arkadaşlar ben riski almak istemiyorum. O yüzden ben farımı takayım arkadaşlar. Tek farım var zaten. Niye tek farım varsa onu da bilmiyorum. İlk önce benzin. Arkadaşlar en önemli şey benzin. Doldurmamız lazım. Hadi bakalım arkadaşlar, depoyu fullleyelim. Gidebildiğimiz kadar haşırtak gidelim bakalım. Ne kadar gidebileceğiz bilmiyorum ama bayağı gitmemiz lazım. on litre, on iki. İlk defa bu kadar bol benzin buldum. Yemin ediyorum var ya, çok hoşuma gitti. Hiç daha önce ben böyle benzin bulamıyordum yani. Oh. Artık bu oyunun adı A Dusty Trip değil. Etçim the Trip olsun. Her yer çim olmuş güzel. Arkadaşlar hayatımda ilk defa bu oyunda on beş litrenin üstünde, hatta on beş litre ne la? on iki litrenin, on litrenin üstünde benzin buldum. Çok güzel. He, arabanın yağını tuzunu dıktık. Güzel. Şimdi arkadaşlar şu kaportayı alalım, şöyle bir alalım. Buraya yağımızı tuzumuzu koyacağız. Şimdi yağ koyduk. Karanlık oldu. Karanlık olmadan buradan gitmemiz lazım. Bence suyu da koyalım. Su lazım olur bize. Su çok önemli çünkü. Bu ne işe yarıyor? Bunu da bilmiyorum ama bunu da koyayım ben neyse. Şunun kapağını bir kapatalım. Hmm, kapatabilecek miyiz? Kapattık. Su orada bir baga girdi, bir dellendi ama neyse sorun yok. Arkadaşlar gece karanlık oldu. Ben karanlıktan çok korkarım, o yüzden hemen kapıyı kapatalım. Çalışıyor mu lan? Arkadaşlar arabanın kendine hayrı yok. Neyse yapacak bir şey yok. Bu kadar ışığına mışığına gideceğiz. Ön tarafta bir tane ışık var ama arabanın farı çalışmıyor. Nerede lan bu arabanın farı? Bir dakika, bu işte bir gariplik var. Arkadaşlar araba bozuldu galiba. Yine kaldık buralarda. Kesin radyatörden oldu. Aha, arabanın şişi bozuldu. Neyse önemli değil. Araba gidiyorsa sorun yok bence. Arkadaşlar çok karanlık oldu ama önümü göremiyorum. Niyeyse göremiyorum. Işık olarak tek bu çalışıyor. Başka da ışık yok. Çok kötü oldu bu. Keşke çalışsaydı. Gecenin karanlığında Allah'a emanet gidiyoruz. Sabah olur herhalde. Bence bayağı bir benzin bulduk arkadaşlar. Yolu görebiliyorsak hiçbir sıkıntı yok. Sadece burada dikkat etmeye çalışıyorum. Yolda karanlık bir kayaya çarparsak arabanın ağzına yüzüne yani iyi olmaz diye düşünüyorum. Ben o yüzden çok dikkatli olmaya çalışıyorum. Bakalım yolda bir şey yok gibi. Ev mev geçecek, onları atlayacağız. Arkadaşlar basacağım gazı arkadaşlar. Bakalım iki kilometreyi geçebilecek miyiz? iki kilometreyi geçersek bu bizim için bir rekordur yani. Güzeldir yani, herhangi bir sıkıntı yok bence. Aha, ileride bir ışık yansıması gördüm. Bir daha gördüm ama görünürde bir şey yok. Arkadaşlar kocaman bir yer buldum. Vallahi kocaman ha. Anam zombi mombi var. Arkadaşlar ben bu kadar büyük yerde durdum ama ben bu kadar büyük bir yerde bu zombiler beni var ya ıstırır ıstırır, yemin ediyorum var ya kemiklerimi bile ıstırırlar. O yüzden ben kaçayım buradan. Şöyle daha ufak bir yer lazım bana. Şöyle şuradan. Aha, etrafta zombi var. Ben bu zombiye çarpsam gebertebilir miyim? Aha zombi.
Vallahi ışından daha güzel oldu. Güzel, herhangi bir sıkıntı yok. Arkadaşlar ses bug'ı var. Bu benim hatam değil, kusura bakmayın. Bu oyunun hatası. Yapabileceğim bir şey yok yani, bu arabanın şu an sesi gelmiyor ama ben bu şeyden dolayı büyük ihtimal harita yeni olduğu için arkadaşlar ufak tefek hatalar olabilir yani. Yapımcılar tam onu atlamamışlar. Atlamışlar, düzeltirler herhalde önceki sonraki güncellemelerde. Karanlıklar prensi porsuk bin şampuan. üç kilometreyi göreceğiz. Arkadaşlar bir sabah olsun. Bir sabah olsun da önümüzü görelim diye uğraşıyorum. üç kilometre yol geldik. E nereye geldin? Hiçbir yere gelemedik. Neden? Çünkü göremedik. Göremediysen bu oyunda nereye geldiğinin ne önemi var la? Bu şeye benziyor. Uçakla ben seyahat ettim. Nereye gittin? Almanya'ya gittim. E havalimanından geri döndüm. Tekrar uçakla. E ne anlama geldi? Hiçbir anlama gelmedi. Almanya'yı gezdik mi? Hayır. Onun hesabına benziyor. Sen buradan bir sürü yer geldin. E süper, harika, çok güzel. Ama hiçbir şeye yaramadı. Arkadaşlar burada bir tane gözüme kestirdim. Sanki benim dişime göre bir ev var gibi. Burada çok zombi yok gibi ama oğlum çok yok zombi dediğin bu, bu zombinin gaslısı var oğlum. Bu ne biçim zombi la? Oha oğlum, şey gibi lan, bu Rus filmlerindeki vodka içen adamlar gibi. Bu burada arabayla oynanırken ben gidip de şu evin içerisine bir bakmam lazım. Ne var çok merak ettim ben bu ev içinde. Bu kadar şeyle koruduklarına göre iyi bir şey vardır herhalde. Aha cips. Lan buraya geliyormuş bu. Ben arabanın üstünde takılı kaldı sanmıştım. Arkadaşlar kaçmamız lazım. Benzin alsak kaçabilecek çok güzel olur. Benzin çok önemli. Benzin çok önemli. Benzin çok önemli. Allah'ım yarabbim, sonunda sabah oldu. Sonunda sabah oldu. Zahmet oldu. Oğlum bir dakika Monster amca konuşabiliriz. Bir saniye. Arkadaşlar hiç şey yapmadan direkt basmalıyız gaza. Araba ilerliyor mu? Araba bozuldu. Lan oğlum arabayı ne yaptın? Araba oğlum senin. Arkadaşlar arabanın bir şeysi eksik, nesi eksik bilmiyorum. Oğlum arabayı adam arabayı döndürüyor. Bir dur kardeşim, bir dur ya. Vallahi bak konuşabiliriz, anlaşabiliriz. Beni bir sallarsan ben sana var ya çok güzel. Arkadaşlar gaz sıkıntımız hiç yok. Kalan gaz sıkıntımız yok da tekerleğe bir şey olmuş sanki lan. Arkadaşlar arabaya binip kaçmaya çalışacağım. Bakalım kaçabilecek miyiz? Araba çalışmıyor. Aha çalıştı lan. Allah rahmet eylesin. Görüşürüz kardeşim. Ben gidiyorum. Oh be arkadaşlar sabah oldu. Arabanın benzine benzine de ihtiyacı yok. Arkadaşlar basıyorum ben gaza ya. Yemin ediyorum zombisiydi, böcekiydi, neydi. Allah var ya. Çok güzel bir şekilde ilerliyoruz. İyi ki el frenini, iyi ki e, el frenini açık unutmamışım. Yoksa var ya kaçamazdım arkadaşlar. Adam arabayı resmen ortadan ikiye bölüydü. Vallahi dört kilometreye kadar geldik arkadaşlar. Siz daha önce bu aşamaya geldiniz mi? Geldiysen abi geldim yazın. Ben de merak ediyorum açıkçası. Sizler ne kadar e, kaç kilometre gittiniz? Arkadaşlar daha önce hiç on bin metreyi aşan oldu mu içeri, içinizde mesela? Ben hiç aşamadım, bilmiyorum. Ben noob'um bu oyunda. Ama aşan varsa yazsın lütfen. Ben daha önceki zaten bir öncekinde mesela desert alanda şey desert alanda çöl alanda zaten arkadaşlar benzini dolduruyordum, hemen benzin bitiydi. Benzini dolduruyordum, hemen benzin bitiydi. Arkadaşlar bunda birazcık benzini düzeltmişler sanki. Bak benzin hiç doğru düzgün inmiyor. on üç litre benzin koyduk. dört kilometre yolda geldik.
Diğerinde yedi litre benzin koyuyordum. sekiz yüz metrede bitiydi benzin. yedi litre benzin. Düşünsenize normal şartlarda yani on iki on üç litre benzin koysak mesela bu iki kilometre bitmesi gerekiyordu. Ama şu an dört kilometre geldik. Benzin hala on üç on dört litre benzinimiz var. Ulan bu işte bir yanlışlık var ama neyse. Neyse arkadaşlar, sorgu sual gerek yok. Sonuçta bu oyunda gidebildiğin yer kadar başarılısın diye biliyorum ben. Oğlum beş kilometre oldu, hiçbir şey yok artık arkadaşlar. Vallahi hiçbir şey göremiyorum ben burada. Ulan bir ev mev koyaydınız, beş kilometre yol geldik be ya. beş bin metre, beş bin. Allah'ım, hayallerimin ötesine gittim. Ulan oğlum dere geldi lan. Lan yol bitti. Arkadaşlar aklınızı helal edin. Derenin olduğu yere geldik. Buradan inelim bakalım. Oğlum çok güzel yere geldik lan. Oha oha, başım döndü. Bu neymiş? Bunun içerisine benzin mi koymamız lazımmış? Geronimo diyerekten buradan karşıya uçarak gidemez miyim ben? Arkadaşlar hakkınızı helal edin. Buradan karşıya koşarak gidiyorum. İnşallah bana bir şey olmaz. Buradan karşı koşarak gidersem oğlum başım dönmeye başladı, yemin ediyorum ya arkadaşlar. Anam arkadaşlar. Oha zıplamaya başladı bu. Zıplatmaya başladılar beni. Oğlum ne oluyor lan? Arkadaşlar çok kötü bir şey. Anam aşağı düştüm. Allah! Arkadaşlar çok güzel gittik valla. beş kilometre gittik. Olsun arkadaşlar. Olsun. Sizlerin desteği sayesinde ilerledik. Porsuk nalları dikti ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, Porsuk Oyunda abone olmayı ve zilden bildirimleri açmayı unutmayın. Sağdan soldan çıkan videoları izlemeye devam edebilirsiniz. Bizim kanalımızda yüzlerce böyle video var ama abone sayımız çok az. O yüzden abone olursanız çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Porsuk Bey'in şampuan.